Türk kahvesi cezvede hazırlanıyor. Cezve büyüklükleri çok değişiyor. Yani bir kişilik kahve pişirmekten işte 5 kişilik kahve pişirmeye kadar izin veren farklı büyüklükler karşımıza çıkıyor. Farklı formlar ama bütün cezvelerde ortak özellik hepimizin çok iyi bildiği gibi sapının düz ve uzun olması, bizi ateşten uzak tutması açısından. Sapla cezvenin ağzı, yani kahvenin döküldüğü ağzın birbiriyle 90 derece açıda olması. Bu çünkü eğilerek belli bir açıda fincana dökülmesini de kolaylaştıran bir durum. Diğer ibrikler ya da kahvedanlarda olduğu gibi sapla kahvedanın ağzı böyle bir 180 derecelik bir eksen üzerinde değil, 90 derece bir açı var arada. Cezvenin en önemli özelliklerinden bir tanesi tabii tabanının geniş olması. Yani ilk zamanlardan beri cezveler hep tabanı geniş. Çünkü neden? Ateşle temasının çok olması, o kahvenin ateşe homojen, eşit bir şekilde temasını sağlıyor. Yukarı doğru boynu daralıyor cezvenin. Neden? Çünkü o kahvenin yavaş yavaş yükselip köpüğünün oluşması için bu gerekiyor. Ve tabii cezvenin ağzının açısı, o eğrisel formu da çok özel. O da kahveyi dışarıya dökmeden, taşırmadan, köpüğünü zedelemeden fincana koymayı sağlıyor. Cezvelerin malzemelerine gelince çoğunlukla bakır olduğunu görüyoruz. Bakır böyle bir süreçte tabii tercih edilen bir malzeme pişirme sürecinde. İyi bir iletken, ateşin üzerinde içerideki kahveye eşit bir şekilde ulaşmasını sağlıyor. İşlenmesi kolay, geri dönüştürülebilir bir malzeme. Yani tekrar cezve üretebilirsiniz, ondan başka bir kap üretebilirsiniz. Dolayısıyla böyle bir avantajı var. Konaklarda, köşklerde gümüşten de cezveler olduğunu biliyoruz. Bugün elimize ulaşan böyle örnekler var. Cezvenin tabii en önemli özelliklerinden bir tanesi de kahvenin ağzının açık olması. Yani Türk kahvesinin en önemli özelliği başında bekleyerek, gözümüzü ondan ayırmayarak o böyle yavaş yavaş ateşin üzerinde usul usul köpüklenip yükselmesini görmek, taşmasına engel olmak, kaynamasına izin vermemek için cezvenin ağzı açık bir ibriğe ya da kahvedana göre. Tabii hazırlanan kahvenin sonra fincanlara konulup sunulması da ayrı bir konu, ayrı bir merasim.